Herkese selamlar dostlar. Yepyeni bir kariyerle karşınızdayım. Oyuncu kariyeri. Hem kulüp kariyeri olacak hem oyuncu kariyeri olacak. Söylediğim gibi bir gün onu bir gün onu paylaşmayı düşünüyorum. Antalyaspor'a geldik. Ee, Nuri Hoca'dan vazgeçmiyoruz abi. Teknik direktörümüz de şeyde e, Ümraniye Spor'da Nuri Hoca. Burada da Antalyaspor'a geldik. Antalyaspor'un on numarası olmaya çalışacağız. Ben biraz antrenmanları falan falan yaptım. Şöyle biraz ilerleyelim. Beceri puanımız mevcut ama hemen vermeyeceğim. Ee, şeyi geçelim, şu dostluk maçlarına falan geçelim. Ondan sonra şey yapacağım. Ee, nedir o? Ee, vereceğim. Lig maçları başlayınca vereceğim. Samet olarak oyna koçum. Bakalım bizi kaçıncı dakikada oyunu alacak. Bonus falan falan diyor. Hedeflere ulaş. Tamam, ulaşırız koçum. Sıkıntı yok. Nuri hocam sen de bir böyle fazla bir şey isteme bizden, tamam mı? Biz daha yeniyiz. Daha on altı on yedi yaşında çocuğuz yani.
And this is his professional debut, Stuart.
Antrenör seviyesi bir falan diyor. Evet, değişiklik. Endao çıkıyor.
Well, what a moment this is. He'll be nervous, but he'll also be excited.
Samet giriyor abi.
He just needs to get out there and get a good couple of early touches.
Hadi bakalım ne diyor? beş yap, gol yap falan falan. Ne diyor? Rakip sahada birlikte top kes.
Let's hope he does well.
Hocam benden defans falan isteme be hocam. He? Ne diyorsun? Hocam bak ben şuralardayım, tamam mı? Ver bana canım.
Can he deliver it with accuracy? Well, sadly, a bit of a tame effort, that one, and far too close to the goalkeeper.
At bana at. At. Teşekkürler. Aha. Vallahi gittim ben. Hadi bana eyvallah. Hadi bana eyvallah. Çek oğlum şöyle aha.
Can he take them on and beat them?
Koş. Güzel pas ver. Ver yeniden. Vur.
Big chance!
Vurdum hadi be.
The goalkeeper getting in the way.
Güzel.
Superb save.
Maça girer girmez bir hareketlilik getirdik abi. Hemen bana ver abi. Abi. Güzel. Bak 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 şimdi bak neler yapacağım ben bak. Bak bak. Vurdum mu? Hadi be.
And not an effort that will live long in the memory.
Benciliz abi. Hayırdır lan?
The defenders will be relieved because that was a good chance, and that sort of distance, he should really be hitting the target.
Bak bana trip attırma şimdi he.
It was a really poor attempt in the end.
Hocam hayırdır ya, burada bir kendimizi göstermeye çalışıyoruz hocam. Takım oyuncusu olacağız tamam. Ben ulan beni sağ taraf mı oynatmıyor lan?
Well, there's been a lot of speculation as regards this transfer and whether it would go ahead.
Güzel.
It's finally been confirmed, Stuart.
Bünyamin. Bünyamin nereye gidiyorsun canım?
Well, he's certainly got ability. A lot of clubs have been into him, but now he needs to fulfil that potential.
Hemen şöyle bir çekiyoruz. Güzel. Oyunu oyunu açıyoruz abi.
He might just have to be patient, though.
Oğlum ne yapıyorsun hey? Freddy.
Really good interception.
Çıldırdın mı canım? Abi alacak mısınız topu haydi. Bas bas bas.
Alexander Sedlar.
Ya hocam ne mevkisi ya. Topu alıp gidelim hadi berabere maç.
Gerson. Still passing it around with authority.
Burnum niye kaşınıyor ya? Ya mevkime ne yapacağım hocam sağ kanatta?
Who can he lay it in? And a snuffing out of the cross there.
Manyak mısın deli misin ya? Mevkine döndürüp duruyorsun ya. Güzel.
Splendid defending, and it needed to be.
Senin ben.
Aferin. Ver lan bana. Sizin bir şey yapacağınız yok. Çek. Koş koş.
Vura.
Koş. Ver bana. Ver lan bana. Çektim aşağıya.
Crossing possibilities.
Çektim bir daha. Güzel. Güzel. Verdim canım. Ver. Vur.
Must take the lead here.
Vur. Vurdum. İşte bu kadar. Yerden.
He's living the dream in his first team debut.
Kavisli. İşte bu. Hocam. Gel buraya gel. Gel hocam buraya.
Oh, that's absolutely wonderful. What a brilliant start for him.
Yetişebileceğiz mi lan? Nuri hocam sana kafa atmak istiyorum. Yetişemedik.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Abi ya biz de oynamasak bunlar ne yapacak bilmiyorum ya.
Just look how well balanced he is.
Bak tik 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 hemen.
He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
Cross musun be mübarek be. Yalnız arkadaşlar Kroos'un da böyle golleri vardır, bayılırım. Evet. İlk golümüzü attık şeyde. Ee, kulüpteki ilk golümüzü. Ulan bunu da çok sıktık herhalde ya. Neyse. İlk golümüzü attık. Hocanın gözüne yavaştan girdik.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Bir de şurada top kesmemiz lazım. Öyle bir şeyler diyordu değil mi? Rakip sahada top kes falan diyordu. Bir şeyler zırvalıyordu. Evet hocam, yeterince sağ kanatta durdun mu?
Guridi.
Hoşuna gitti mi?
Villalibre.
Hadi be. Zamanlamaya çalış, tamam hocam.
To pass the ball, but remaining patient.
Hemen çalışacağım hocam maçtan sonra. Ekstra antrenman yapacağım hocam. Senin gözüne girmek için, tamam mı?
Rioja.
Hadi beyler alın artık şunu ya.
And a significant block following that cross.
Hocam bak bu taktiği sana da gösteriyorum Nuri hocam.
Well, cleared away, but at the expense of a corner.
Bak ben burada bekliyorum, tamam mı? Top bana gelince hemen gidip golü atıyoruz. İstiyorum topu. Evet. Bak şimdi hocam. İzliyor musun? Bak çektim şimdi. Bak. Bak iyi bak iyi. İyi bak. Şimdi iyi bak. Abi ama hocam bu, bu mallarla olmaz.
Committed challenge.
Aha. Aha. Aha.
Can he take the chance?
Hadi be.
And the challenge crisp and clean.
Şımardık abi. Genciz daha. Tribünde şöyle kızlar mızlar var ya böyle. Hadi aa, biz de kendimizi gösterelim falan diyoruz.
Ruben Duarte.
Bas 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 bas.
Alexander Sedlar.
Hadi be.
And the counter-attack is on. Options available.
Abiler topu alır almaz bana verin abilerim. Adam olun, efendi olun.
Looking ball.
Yalnız golü yiyeceğiz ha. Golü yiyeceğiz.
Can they keep it out?
Vur gitsin. Ya bak ben topu istemesem bana atmayacak ya.
Well, that's the end of that for now.
Bak aptala bak ya. Tamam hadi ben isteyeyim gel. Evet ne yapacağız şimdi? Şuraya oynayalım. Aynen. Ya hocam bak bana şöyle ok mok gösterme ya.
Ten minutes left to play.
Aha. Ver lan. Aha. Hadi be.
Able to keep the ball.
Olmadı. Abi daha hiçbir özelliğimiz açılmadı. Kendimizi şey yapamıyoruz ki, kontrol edemiyoruz.
Guridi. Villalibre.
Döndüm hocam mevkime, döndüm tamam.
Can they find a late leveler?
Abi alın topu alın.
Options in the middle. Who's going to win this joust?
Ya geldik defans yapıyoruz, işe bak ya.
Vital intervention.
Güzel. Haydi be.
Good pressure. Can they make something of this?
Güzel. Aha. Mevkime mevkime dönüyorum hocam. Tamam sakin ol. Ya! Ulan beklemiyordum ki pas atacağını ya. Bas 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 bas. Basın oğlum basın.
Well, it comes down to the final five minutes.
A creative look about this.
Bas. Bas bas bas. Gelmesin. Hadi be. Ya hocam ne zırvalıyorsun ya?
Opportunity to deliver the cross. Well, he tried in vain to get himself back onside.
Evet, offside güzel. Ulan yedi nokta altıya kadar düştük be.
Well, he needs to show greater awareness there and hold on to the ball a fraction longer.
Tamam şöyle biraz pas isteyelim. Güzel. Güzel.
Said.
Sait. Arkadaşlar mecburen Sait diye bir şey. Sait, Sait mi ne öyle bir şey yaptık.
Well, it's a great advantage to any side when you're as comfortable on the ball as they are.
Spiker bize Sait diyor. Desin. Canı sağ olsun. Aha.
Real chance.
Aha. Lan be.
Close, but offside nonetheless.
Ulan Hacı Wright. Tamam sıkıntı yok canım. Senin yerini alacağım diye korkuyorsun farkındayım ama ben santrafor değilim. Gol atarız ama. Gol atmayı severiz. Aha. Aldık onu. Hadi be. Boştayken pas iste hocam, ben boştaydım zaten.
They've got to be really mindful of the time situation, attacking though they might be.
Eyvah. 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 Hayır.
Troublesome.
Güzel.
Splendid defending.
Tamam. Ver oğlum bana. Ver lan bana.
And given away.
Oğlum girseniz adama, manyak mısınız?
And we will have just one additional minute.
Güzel. Hacı, hacı. Gidecek misin canım? Hacı Wright.
Bünyamin Balci.
Aha. Aha. Bak buradayım. Aha.
Beautifully disguised ball.
Aferin koçum. Al bunu da. İşte bu kadar hocam, geliyorum.
A double in his debut. Off to a flying start with the run.
doksan artı birde coşun diyorum, coşun. Hocam trip atıyordum. Hayırdır? Ya ben anlamıyorum ya. Siz rahat olun, sakin olun, bize bırakın ya. Evet, iki golümüzü hadi attık. İki golümüzü, ikinci golümüzü de attık. International Cup mudur nedir?
Well, as you can see, he beats the defenders so easily with a change of pace and then it's a
Oraya damgamızı vuruyoruz abi. Sonradan girdik.
And the referee blows for full time.
Evet. Bakın duyamıyorum. Samet filan.
Well, making his senior debut today, what did you make of his performance overall?
Aferin. O Antalyaspor'un sahası da böyle değil be. Şöyle güzel bir stat yapsaydınız bari.
Well, how good was he today?
Neyse. Evet.
Brilliant in front.
İlk maçımız çok iyi geçti. Mis gibiydi. sekiz nokta üç ile maçın adamı olmuşuz abi. Evet arkadaşlar, geldik Anderlecht maçına. Anderlecht maçında da bir şeyler yapmak istiyoruz. Bakalım dakika kaç? Dakika seksen mi? Hocam. Yani tamam, ofansif orta sahada oynat, oynatıyorsun şu anda ama seksende de alınmayız. Geçen maçı biz kurtardık ya. Alsana şöyle altmışta falan, altmışta altmış beşte. Evet, Anderlecht deplasmanında sekseninci dakikada oyuna giriyoruz.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Top belki iki kere gelir, belki üç kere. O kadar bile gelmeyebilir.
Ten minutes to go.
Bas hemen. Bas bas bas. Eyvah.
The slide rule pass. Well, having been awarded a corner, they'll no doubt look to put the issue beyond all doubt.
Ulan bizi geçen maçta kaçıncı dakikada aldı acaba? Ben böyle şey yapıyorum ama geçen maç bakmamıştım. Bana ver.
And still danger here.
Oğlum ne yapıyorsun?
Well, another corner kick conceded.
beş nokta yedi mi hocam? Ne yaptım?
Let's see what they do this time.
Daha hiçbir şey yapmadım ki. Ya adam.
And taken short.
Ya hocam bak beni deli ediyorsun ha Nuri hocam.
Oh, a fine block.
Güzel. Hemen ver şuraya. Aferin. Hocam ben gittim. Kendine iyi bak. Güzel pas.
Can they hit on the break?
Hacı abi. Hocam faul. Güzel.
Well, if you're going to challenge like that, it has to be spot on.
Aha. Hacı Wright sakatlandı.
What do the referee think of it?
Geçmiş olsun. Sakın sakatlanma lan.
And the referee does send him off. No arguments there.
Well, no complaints really, but they need to reorganise now and quickly.
Şut çekme oğlum. Şut çekme, senden bir şey olmaz. Ben çekebilirim. Sen çekemezsin. Ver hemen. Güzel. Koş koş.
Floranus.
Güzel.
Difficult to stop him.
Çektik. Aynen. Ya ne yapıyorsun evladım ya?
And credit is due for that good piece of defending.
Bas bas bas. Hadi be. Hocam taç mı?
And that's great work to keep it in play.
Aa çıktı aynen. Aferin.
So a throw in here.
Ver abi. Güzel.
Will he play it in?
Vur lan.
Takes it on.
Hadi be.
Pretty simple for the keeper.
Oğlum adamlar bir de on kişi be ya. Al onu al. Aferin.
Well, still pressing for a goal here.
Güzel. Hocam harika pasta. Bizimkiler bir şey yapamıyor be sanki. Aha.
He's given it away.
Aha.
Chance to do damage.
Ya Hacı Wright. Ya abicim kötürüm müsün nesin ya?
Yari Verschaeren. Just failing to hit the target with his pass.
Ulan adamlar gol atalım diye her şeyi yapıyor.
And it'll be a throw-in.
Bizimkilerde iş yok ki. Koş.
Bünyamin Balci.
Ver hemen şuraya.
Freddy. Fernando on the ball.
Ver. Hadi be.
Defence of Brazilians shut them down.
Ya var ya o pas kesse enfesti ya. Aha. Aha. Ver lan.
It's a good-looking ball behind.
Ya. Ya oğlum adam gibi versene pası koşu yoluma ya. Hiç iyi olmadı.
Amuzu.
Hiç iyi olmadı. Ya koşmak istiyorum ama bu sefer de ileride topu alamıyorum. O yüzden koşturmayacağım.
Plenty of running room in the wide position.
Koşmayacağım yani.
Played into the box.
Güzel. Ver hemen.
The end product just wasn't there.
Aynen. Güzel.
There will be one minute added on at the end.
Vallahi herhalde gidiyoruz bu sefer.
Now, counter-attacking possibilities here.
Ya Hacı Wright sen hakikaten var ya. Pas özürlüsüymüşsün ya. Özürlüsüymüşsün. Senin yüzünden golü yedik lan.
Excellent vision.
Hayır.
But no, just offside.
Offside. Tüh.
Well, it was close, and it is offside.
İyi olmadı.
The assistant got that absolutely right.
Yani bu maçta bir şey yapamadık. Maalesef. Aha bitirmedi lan. Evet.
And that is going to be that.
Bu maçta bir şey yapamadık ama hocam sen de seksende alma be bizi.
Well, a tale of woe in terms of the scoreline as far as the visitors are concerned here.
seksende alıp ne yapacağız abi? Ama Hacı Wright'la olmaz bu iş.
Well, Derek, it was a hard-fought contest.
Hocayla ben bir konuşayım da hocam diyeyim git sen bu Hacı Wright'in yerine başka bir adam al abi.
Neither side completely dominated.
Hiç pas atamıyor ya. elli tane pozisyonumuzu yedi ya. elli de değil de yani bir iki tane güzel. Bir tane özellikle çok iyi pozisyon vardı. Olmadı. Evet, soyunma odasında hoca bizi haşlıyor ama yapacak bir şey yok hocam. Suç biraz da senin.
Hemen şöyle ilerleyelim diğer maçımıza. Evet. Diğer maç Hamburg'la. Hamburg'un da altı puanı varmış. Dakika yetmiş beşte bizi alıyor. Güzel. on numarada oynatıyor bizi. Ofansif orta saha severiz ama Hacı Wright. Abi biraz pas be. Yani sana bunları öğretmediler mi altyapıda falan bilmiyorum ama
So making the substitution now.
şöyle bir bakalım bize ne diyor yine. altı buçuk yap, gol at. Ceza sahası dışından en az bir gol at. Ya hocam ne diyorsun ya? Abi bir sıfırda yeniyormuşuz.
They take it short.
Güzel.
And a useful cross.
Ver bana. Ne yapıyorsun oğlum?
And well off target in the end.
Ne yapıyorsun?
Good pressure from the defender to put him off.
Ya şimdi bak o topu diker ha o manyak. Evet, top bizde kalsın beyler.
Bünyamin Balci. Said.
Güzel pas.
Well, visionary passing.
Bak Hacı Wright geliyorum canım.
And quite simply, a wonderful chance squandered.
Hayır ya. Biraz daha şey e, sağ ayağıma doğru vermen lazımdı Hacı Wright'cığım. Hadi be. Abi daha şeyi falan yapamıyoruz ki, müdahale falan. Bizlik değil yani.
Ransford Yeboah Königsdörffer. Promising attack this.
Ya sen.
And after the cross, a tremendous block.
Hayır ya.
Great strong tackle. Throw in for the challenge.
Ya arkadaş. Ne güzel atacaktık golü.
Well, they are committed to making the substitution here.
Düzgün pas vermedi yine Hacı abi.
And the cross not quite imaginative enough.
Arkadaşlar bu oyun modunda da en sevmediğim şey sürekli korner oluyor abi.
Well, this might be their final opportunity to draw level.
Yani rakip takım sürekli korner kullanıyor.
Elects to go short.
Yani şut çekiyor korner. Orta açıyor korner. Bir daha orta açıyor yine korner filan.
Superb block.
Aha. Al hemen. Güzel.
Ten minutes left for play.
Ver. Güzel.
But a big transfer story.
Hadi be.
We've been wondering if this might come to pass, and it has now.
Ya hayır ya. Aha al. Aferin. Aferin.
Oh, he could be in here, Derek.
Git lan. Şu çek. Şu çek.
Oh, and that might be the goal that clinches it for them.
Oha yu. Ne yapıyorsun Hacı Wright? Ulan var ya adam bana nispet yaptı ha.
No looking back now, surely.
Dedi ki sana pas atmaktan gol atamıyorum dedi herhalde. Ulan ne attı be.
Well, here's the goal again. It's a really nice ball to put him through.
Yavaş be kardeşim. Şuna bak.
The vision to set up the chance is outstanding, and there's certainly no doubt about the finish. He really hits it with power and accuracy.
Güzel iki sıfır oldu.
Nothing the keeper can do about that.
Bize ne diyordu ya bu, asist mi yapıyordu, ne diyordu, bir şeyler diyordu.
So two nil now.
Ya üç maçta bir gol atmış, o da bu maç. Biz üç maçta iki gol attık kardeşim, ne olacak?
Jean-Luc Dompé Diarra. Benesh. Oh, managing to beat him.
Beleş mi? Ya alsanıza ya. Hocam offside.
Well, couldn't bend his run, and the flag went up.
Arkadaşlar adamlar hiç şey yapmıyor ya bu takım.
Here it is now, a substitution.
Ee, neydi onun adı? Yani müdahale yapmıyorlar abi. Topu hiç alamıyorlar. Güzel.
Said.
Aha. Vallahi gidiyorum.
Real chance.
Gittim.
Can they put it away? And problem solved for now.
Olmadı. Golü atsaydık nefis olacaktı ama olmadı.
And so into the final five minutes.
Hemen şöyle bir pas yollarını kapatıyoruz.
Montero.
Kapat kapat kapat.
Kataba. Diatta.
Güzel müdahale, kaybol.
And not a great challenge.
Hocam o olmayan faulü verdi.
Free kick here.
Bu da diyor ki topla fazla oynama. Ne topla oynamaz oğlum? Topu alabildik mi ki oynamayalım? Güzel pas.
Not the pass he had in mind.
Güzel müdahale, pardon. Bak bak bak. Bak bak. Ya sen küfür edeceğim şimdi ya. Oğlum ilk başlatsana.
Reis. Keeping possession of the ball with authority.
Reis mi? Reis.
Well, that's wonderful attacking play.
Arkadaşlar topu alın da biraz da biz oynayalım be. seksen sekiz oldu da hala hiçbir şey yapamadık.
Real chance.
Aman aman aman.
And a fine stop.
Mevkine geç diyor. Tamam hocam, geçiyorum mevkime. Bak şimdi buradan topu alıyorum. Kaleci de burada. Oo. Kaleci de burada.
Let's see about the delivery.
Vur lan. Aha. Hadi be.
The problem not completely solved.
Hadi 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 al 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 da bana ver topu.
Dennis. Simple catch, really. That's very effective. Good high pressing.
Ya arkadaş ya, adam yanımdaydı, veremedim ya.
Well, that pass easy on the eye.
Hayır hayır. Güzel gol yedik.
And in it goes. They're getting closer.
Yani ters oynamaya çalıştım ama olmadı.
They're not finished yet.
Valla ilk maçta oynadık, gerisi tırt.
The referee blows for full time.
Bu maçta da bir gol kaçırdık karşı karşıya.
It ends in a victory for the home team.
O golü atsaydık daha iyi olabilirdi bizim için.
No complaints from the fans here.
Ama yapacak bir şey yok.
Well, Derek, it was very...
O yüzden devam.
Take it short.
Evet, şeyler bitti. Ee, bu turnuva falan. Ee, maç öncesi, şey, sezon öncesi turnuvası bitti. Şöyle bir o teknik direktörle aramız hiç iyi değil. Siz niye seviniyorsunuz oğlum? He, yendik lan maçı, doğru, pardon. Evet. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Ben lig maçından önce şeyleri kullanırım. Beceri puanlarını falan falan. Ama şeyle aramız iyi değil abi. Aa, ulan ben antrenmanları yapmıyorum ki hiç. Neyse şöyle yapalım. Tümünü simüle et diyelim. Ee, alınan en yüksek. Tamam, böyle yapalım. Seviye atlandı diyor. Tamam, üç. Ulan ben onları unuttum ya. Neyse tamam, çok önemli değil. Evet. Bu maçta zaten büyük ihtimalle yedek olacağız değil mi? Aa, ilk on, yani seksen dörtte alıyor bizi. Ya bu şey hoca delirmiş ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük böyle bir giriş gibi bir şey olsun. Şeyle oynadık, turnuvayı oynadık. Takıma biraz alıştık. Yani beceri puanlarımı kullandığım zaman biraz daha overall'ım yükselince daha derli toplu oynayacağım diye düşünüyoruz. Düşünüyorum. Bakacağız duruma göre yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Çok fazla böyle oyuncuyu geliştirmek istemiyorum ama e, birden gelişip de böyle hani bir an önce de Avrupa'ya falan transfer olmak da istiyorum. Ama bakacağız duruma göre, ilerle şeye göre, e, sürece göre bakarız önümüzdeki maçlarda ne yapacağız, ne yiyeceğiz. Eğer e, istediğim gibi olmazsa, şimdi mesela beni sağ kanatta oynatıyor, sol kanatta oynatıyor falan. Öyle çok olursa adapte olamam. Yani hoşuma gitmiyor o, o tür oynamak açıkçası o şekilde. O yüzden başka takıma da transfer olmayı isteyebiliriz. Duruma göre bakacağız. Bu bölümlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.